David hasta hasta köpeğini çöpe atıyordu. O sırada evsiz bir adam köpeği kurtarmaya çalıştı. Ancak David onu itti. Tam o anda David'in eşi geldi ve "Burada ne yapıyorsun?" diye sordu. Evsiz adam durumu açıkladı. "Bu köpek çöpe atılıyordu. Onu kurtarmaya çalıştım." David'in eşi hemen köpeği kocasının elinden aldı. David ona, "Bu köpek hasta, tedavisini karşılayamam. Bırak burada kalsın, sana başka bir köpek alırım," dedi. Eşi ise, "Eğer bu köpeğe zarar vermeye çalışırsan senden boşanırım," diye karşılık verdi. Bunun üzerine David, köpeği tedavi ettirmeye razı oldu. Ancak eşi gittikten sonra bir veterinere 500 dolara köpeği öldürmesi için anlaştı. Evsiz adam her şeyi duydu. Hastaneye vardıklarında David eşinin elinden köpeği alarak ameliyata götürmek istedi ve zorla ameliyathaneye girerek köpeği kurtardı. David'in elindeki belgeleri gören eşi onun gerçekten köpeği öldürmek istediğini fark etti ve hemen boşanma talep etti. Eşi evsiz adama minnettarlığını sundu. O, tatlı bir köpeğin hayatını kurtarmak için kendi hayatını riske atmıştı. Tam o sırada evsiz adam koşarak geldi, David'in planını eşine anlattı.